Hı hı. Şimdi öğreneceğiz onu da.
Göreceğiz şimdi. Sultan Hanım'ın çay saati menüsünden magnolya. dört adet yumurta, dokuz su bardağı süt, altı yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, iki paket vanilya, üç çay bardağı şeker, iki paket krem şanti, iki paket krema, iki paket labne peyniri, bir paket bebe bisküvi, on beş adet çilek, iki adet muz, bir su bardağı fındık. Bebe bisküvili muzlu magnolya.
Evet, magnolya yapıyoruz.
Önce
Ee, önce bir tenceremizi alalım. Hepsini tencereye boşaltarak yapalım.
tamam
Ee, yalnız biraz biz ölçüyü arttıracağız. İki katı yapacağız ölçümüzü.
yapalım.
dört yumurta sarısı lazım bize. iki litre süt e, kullanacağız.
Birazdan telefon geldi. Oğluşun, kocan, teyzen mi?
Evet teyzem.
iki litre sütün
Evet. dört tane yumurta sarısı. E, altı yemek kaşığı e, un koyuyoruz. Tepeleme.
şöyle mi?
Evet, tepeleme koyuyoruz.
iki, üç, dört, beş. Ne basit bir şeymiş bu ya. Bilseydim daha <laughs> çabuk öğrenirdim. Nişastan
iki yemek kaşığı da nişasta koyalım.
böyle mi?
Evet.
Evet.
Tamam, vanilya alalım.
Şunu al. Vanilya çubuk mu istersin yine?
Yok, çubuk olmasına gerek yok bunda.
Tamam.
üç çay bardağı kadar da şeker istiyorum.
iki, üç. Tamam. Var mı unuttuğumuz bir şey?
Tamam. Hayır, şu an için yok.
Tamam. Harika.
Bunu şimdi ocakta muhallebi kıvamına gelecek şekilde
Ben bazen böyle konuşturuyorum. Bir şey unutuyoruz içinde.
hangi göze alalım?
O yüzden. Magnolya yeni mi çıktı bu? Ben daha önce bilmiyor muydum?
Yani puding, muzlu puding gibi aslında insanlar ilk öyle düşünüyordu.
Hı hı.
Ee, ama farklı içinde şeyler var. Bir de ben buna kendi tarifime de birkaç bir şey daha ekledim.
Yok, farklı klasik muhallebi.
Bundan sonrası için diyeceğim. Yani biraz daha zenginleştiriyorum açıkçası.
Anladım. Ben sana krem şantini mi çırpayım önce, şeyi mi çekelim, bebeği mi?
Evet. Krem şantiyi çırpalım istersen.
İki katına çıkardık ölçüyü. Bir paket değil, iki paket krem şanti var burada. Bir su bardağı da süt var.
Soğuk süt olması gerekiyor.
Evet. Bu tatlıda en büyük özellik herhalde soğuk süt. Çünkü özellikle çok ısrarla söyledin.
Evet. Hı hı.
Şöyle bir yapayım da tozlanmasın.
Nursel'cim bu muhallebimiz de oldu. Ben bunun altını kapatıyorum. Böyle göz göz olduğunu görüyoruz.
Cıvık gözüküyor bayağı.
Şimdi o şeylerle beraber hı hı, toparlanacak.
Toparlanacak.
Şöyle. İstediğimiz kıvam bu. Bu muhallebimizin biraz soğumasını istiyorum. O yüzden ben bir cam kaba aktarayım bunu. Biraz serinlesin.
Tamam. Bu da senin dediğin gibi tamamdır.
Evet. Ters çevirdiğinde dökülmüyor.
Labne peynirin iki paket.
Evet.
iki paket e, kreman, süt kreman koyu kıvamlı.
Süt kreması. Evet.
Şimdi bunları çıkarayım hayatım ben. Bebe bisküvini de yapalım.
Tamam. Onu e, mikser yanımızda dursun bizim.
Tekrar mı yapacaksın?
Bunların hepsini tekrar mikserden geçeceğim. Nursel'cim bunu e, cam kaba aktarıyorum. Biraz ılınmasını istiyorum. Çok fazla soğuması e, gerekmiyor.
Tamam.
Ama bu kadar e, kaynar bir şekilde de birleştirmeyeceğim onları.
Ben senin böreklerini alıyorum. Of, üf, üf, üf. Tam çocuklara göre bir şey oldu. <laughs> Şu an böyle bir çocuk gelse okuldan, ki senin çocuğun birazdan gelecek babasıyla, ver eline yesin, değil mi?
Evet. Hı hı. Tamam.
Çok baharatlı da yapmadık. Ne yapalım? Bisküvileri çekelim.
Ben şimdi e, rondodan bisküvileri çekeyim. Bir de bu Magnolia'nın bir özelliği de herhangi bir bisküvi değil, bebe bisküvisi kullanıyoruz. Ben bunu böyle azar azar çekeyim.
Ay, bu bebe bisküvisini amma kullanmıştım. Böyle Bengü sütten kesildiğinde.
Değil mi?
Hı hı.
Biraz daha koyalım. Bu az bizim için. Çünkü hem iki katını kullandık hem de kabımız büyük.
Yani bu kadar şey birleşiyormuş herhalde, bu güzel olacak. <laughs> Şu anda gözlerim açıldı. Yeter mi bu?
Ee, biraz daha yapalım. Çilekleri e, yeşil kısmından kurtararak böyle ince bir şekilde kesiyorum.
Biraz şöyle büyük kalsa da sanki olur bu bisküviler.
Olur.
Onun özelliği o, biliyorum öyle ama sanki böyle içinde bir çıtır istedim.
Hı hı. Evet. Fındıkla da sağlayacağız o çıtırı zaten. Nasıl?
Muzunu da getireyim.
Tamam.
Bu kadar şeyi bana da koysanız vallahi ben de güzel olur.
Nursel'cim ben o arada istersen e, alt bazını oluşturayım.
Muz en üstte mi kalacak?
Hayır, ara katlara koyacağız. En üstte olduğu zaman muz kararıyor. O yüzden ara katta kullanmayı tercih ediyorum. Muhallebimiz soğudu. Büyük kaba alalım.
Şöyle geç istersen.
Büyük kaba alalım. Oradan.
Tekrar tencereye alacaksın değil mi?
Evet.
Sığmıyorsun oraya.
Aynen. Şöyle.
Baya biraz fazla mı yapmışız? <laughs> İki ölçü.
Kalıbımız biraz büyük.
İki ölçü olunca.
Hı hı. Çok sığ kaldığında da güzel görünmeyecek.
Evet.
Ardından süt kremamızı koyuyoruz içine. Soğuk sütle çırptığımız krem şantimiz ve labne peynirimizi koyuyoruz.
Kim buldu bunu acaba? Bu tarifi?
Şu son üçü inanın ben kendim uydurdum diyebilirim.
Öyle mi?
Evet.
Aa.
Hı hı. Sonra bunu çırpıyoruz. Birbirine iyice yedirdik.
Şurada devam et bence.
Spatula şimdi kullanmayalım çünkü bisküvileri yukarı kaldırmak istemiyorum. Şimdi şuradan.
Ay o kadar havalı bir kıvamı var ki. Hmm. Ne geliyor?
Şimdi e, Nursel'cim şeyleri, çilekleri yerleştireceğiz.
Çilek var mı? Burada yok.
Çilek koymuyoruz. Biraz muzları da bastıralım böyle. Onu en son koyalım Nursel'cim.
Fındık mı?
Fındık koyalım.
Ağzımıza kırt kırt gelsin.
Evet.
Ve bebe bisküvisi de bol yakışıyor, değil mi? Onu da hiç kaçmamak lazım.
Evet. Hı hı hı. Şimdi bunu bir daha bir karıştıralım istersen Nursel'cim.
Bunu değil mi?
Ha, iyice bir karıştıralım. Sonra onu ben buradan tutayım istersen. Tamamdır.
Of.
Bisküvileri kaldırmadan
O kadar para vermeye gerek yokmuş yani şuncağıza.
Bravo. Aynı magnolya yapmışsın. Şu an bir de ılık bu.
Teşekkür ederim.
Tam soğusa efsane olur.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Biraz peçetede beklettim bunları özellikle. Suyunu alalım diye. Şunu şöyle. Nursel'cim magnolyamız hazır. Şöyle gösterebiliriz.
Harika. Süpersin. Canım benim, eline sağlık.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Dolaba mı koyayım?
Dolaba koyalım.
Koyalım. Aç bakalım. Bu kapı sanadır.
Açalım.
<laughs>
Hoş geldin. Hadi gel. Gel bakalım. Tamam. Tamam, baban da geliyor. Hadi gel.
Gel.
Hadi gel anneciğim.
Şimdi bana bak, kaç saat anneden ayrı kalınca.
Evet. Evet, hadi gel bebeğim.
Gel bak, kameralar var burada.
Gel.
Hoş geldiniz.
Bak.
Merhabalar.
Teyzem.
Merhaba Aras.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun.
Hoş geldin.
Buyurun, geçin.
Gel anneciğim. Gel. Hatırladın mı burayı? Bir bak bakalım. Hani kedileri göreceğim.
Kedileri göreceğim. <laughs>
Evet, kediler var. Aras anneannesiyle beraber çok izliyor.
Bir şey, Volkan, eğer müsait olursa saat falan dışarıda kurulalım he?
Olur.
Valla bence saat gayet uygun. Ee, günün en mis kokulu anı olsun, sunumlar olsun. Sen üstünü değiştir.
Tamam.
Biz misafirlerimizle ilgilenelim, sunumlarımızı hazırlayalım.
Tamam.
Hatta masayı hazırlayalım birlikte.
Tamam.
Hadi bakalım. Sen geç içeri.
Tamam, ben değiştireyim üstümü.
Ben de devam edeyim hazırlanmaya. Siz keyfinize bakın. Çay, kahve, ne isterseniz. Hadi bakalım, bu kız kim? <laughs> Ne kadar değişik olmuşsun. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Sundum ben.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Sen gelene kadar hediyeni vereyim hemen buradayken.
Teşekkür ederim.
Bugün bol bol ellediğin tutacağından ve mutfakta işine yarayacak bir sürü şey.
Teşekkürler.
Masayı hazırlayalım mı?
Olur, hazırlayalım.
Hadi gel.
Evet, tabaklar hazır. Buyurun.
Ben diğer kalanları da getireyim.
Anne, anneanne.
Anneanne öpücük atar mısın buradan?
Anneanneyle dedeye selam söyleyeceğim.
Anneanneciğim, dedeciğim seni seviyorum der misin? Hadi bir de bak anneanne orada seni görecek. Hadi bir el salla anneanneye.
Hadi.
Kamerayı sevmedi mi? Ne yaptı öyle?
Hadi anneanneye söyle, selam söyle.
Hadi bir el salla.
Ben söyleyeyim senin yerine anneannene.
Selam.
Anneanneciğim, dedeciğim, sizi çok seviyorum.
Hadi söyle.
Hadi sen de söyle.
Hadi söyle o zaman.
Söyle. Söyle.
<laughs> Bugün çay saati ikramları hakikaten efsane şeyler yaptık. Beğendiğinize eminim. Neler yaptık? Şöyle bir sayalım.
Magnolya yaptık.
Meyveli magnolyamız.
Evet. Salçalı tuzlu kurabiye yaptık. Fransız tart yaptık. Ve bülbül yuvası böreğimizi yaptık.
Mutfağınızdan misler gibi yemek kokusu, masanızdan en sevdikleriniz. E bence hafta içi ekranlarınızdan biz hiç eksik olmayalım. Nerede izleniyorsak afiyet olsun.